Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sallanan yere geçiyoruz. Şimdi like atıp abone olmayı unutun, unutmayın. Hadi geçiyoruz. Şimdi burada
Hadi gidelim. Gel benimle.
Bir.
arkadaşlar bu merdiven, bu sallanan şey çok tehlikeli. Bebekler için, yetişkinler için ve daha fazla şeyler için. Şimdi ben geçiyorum. Cesaretimi yenerim. Yavaş yavaş. Hızlı hızlı gidersen olacağı olacak.
Salamayın ben.
Bir.
Arkadaşlar bu tehlikeli bir yerden çok kötü bir şeydir. Böyle sallanıyor. Böyle. Eğer zıplarsak tabii ki yapmamız, yapmamamız gerekiyor. Şimdi ben geçiyorum.
Bir.
Arkadaşlar bitirdim ve cesaretimi yendim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam, tamam öyle yapın şimdilik. Gelince bakalım ona, tamam mı?